Hello Neighbor başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Hello Neighbor'da efsane moddayız. Niye efsane mod diyorum? Modun evi çok güzel görünüyor.
Modun evi yok.
Modun evi yok değil.
Bu <laughs> evin ne camı var doğru düzgün, ne girişi var.
Ev var ama böyle depo gibi, ev gibi değil.
Bu ne, dışarıya şey mi yaptın? Yapacak.
Merak ettiğim şey, Wilson var mı peki bu modda?
Ya yapacaktı da yarım mı kalmış? Bu nasıl bir evin girişi?
Girişe baksana, evin girişine.
Wilson!
<laughs>
Wilson bu ne? Ya burası şey gibi bak, yazlık bir ev olur da böyle bahçesi olur, öne hemen şeyi koyarsın
Değil mi? Yani çok umursamam işte, içinde böyle hayvan mayvan var gibi. Wilson da yok.
Bu ne? Ne yaptın sen bu evi? Ya da niye yapmadın bu evi?
Bu ev değil mi? Niye böyle bir ev yaptı canlar?
<laughs>
İnanın bilmiyorum. Kutular böyle falan sistematik dizmiş ama burayı nasıl açacağız acaba?
Hadi kutu kutu pes. <laughs> Ay elektrik var, çarptı.
Buraya giremiyor muyum?
Su mu su? Fışır fışır su geldi.
Nerede? Ha, buranın içinde su mu? Ha bak, buraya su mu var?
Hayır bak şu an sen suya batıyorsun.
Bug oluşmuş bence orada da buraya kesinlikle benim girmem lazım. Bu ne?
Aşağıda su var.
Yeşil anahtar.
Anahtar.
Ha çok güzel, dibine koyanları çok seviyorum. Dibine koyuyorlar.
Ama sonra ne var? Kafanı kaldırıp bir baktın mı?
Ha şey, kart var.
Kart var.
Kartı nasıl bulacağım bilmiyorum işte. Ya bunlar böyle yaptıysa herhalde bunların üstüne çıkacağım diye düşünüyorum.
Bak. Bak.
Burada bir şey yok. Burada.
Arkadan gülüşü duydun mu?
Wilson mu güldü?
<laughs> Herhalde.
Wilson var mı yok mu bilmiyorum canlar. Olsa şimdiye kadar
Bize öyle bir güldü ki sen o kartı <laughs> dedi.
görmemiz lazım diye düşünüyorum. Aa, buradan çıkabileceğim, çıktım.
Sen zor bulursun o kartı dedi.
Burada hiçbir şey yok.
Ne yapacağız? Şunun üstünde, altında, kenarında zıplayarak gidiyor muyuz?
Hayır, giremiyoruz.
Geçebiliyor musun?
Benim burayı açmam lazım ama bura bozulmuş. Ben burayı nasıl açacağım?
Elektrik var, su var. Bu bizi çarpmak için şey yapmış ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Acaba bunlar kutuları alıp mı giriyoruz canlar? Hiç aklıma gelmemişti.
Üst üste koyup at. Doğru.
Bak.
Bak benim de hiç aklıma gelmiyor. O kadar yıldır Wilson oynarız.
Niye o kadar da oynadık? Bak ama ne yapacağım biliyor musun? Çok sistemli Wilson oynarız, Hello Neighbor oynarız.
Wilson Yalnız Wilson oynarız biz.
Yıkılmadı değil mi? Çok güzel.
Yıkılmadım.
İnanılmaz sistemli gireceğim.
Ayaktayım. Dertlerimle baş başayım.
<laughs>
Birazdan telif yiyeceğiz. Biraz daha söylemeye devam edersen.
Bak sistemli kendime basamak yapacağım, basamak.
<laughs>
Şimdi iki tane koydum, 3 tane koyacağım ama içeriden geri çıkabilmem için eğer içeriden çıkamıyorsam içeriye biraz kutu atmam lazım.
Ya var ya.
Canlar bir şey deniyorum ama olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Aynen ne yaptığını ben de çok...
Hayır, yıktın mı hepsini? Ha, yıkmamış.
Hepsini değil. Bak kenarında şeyleri falan da var kutuların.
Tamam.
Kutu olduğu belli olsun diye.
Bak çok güzel. Buradan seke seke gireceğim. Şimdi benim...
Gitmiyor.
Nasıl gitmiyor? Ben atamadım bence. Aynen.
Hayır.
İçeride su gibi bir şey var canlar.
Su var. İçeri su mu?
Ben içeriden çıkamazsam diye yanıma bolca kutu alıyorum.
Canlar hakkınızı helal edin. İçeriden çıkamazsak.
İçerisi su. Bu nasıl mod ya?
Ya su olsa taşmaz mı?
Değil mi?
Su olsam taşmaz mısın?
Taşması lazım. <laughs>
Buradan bir şiir yazasım geldi.
Şimdi ben buradan buraya girebileceğim. Bu kutular içeri atıyorum.
Bir de içeride fıtı fıtı oluyormuş.
İçeride su var gibi değil mi?
Bir de içeride fıtı fıtı oluyormuş.
Şu bir tane de koyayım, garanti olsun. Bak buradan buraya. Güzel güzel.
Güzel değil.
Güzel.
Atlayamadın.
Güzel. Güzel.
Düşeceksin.
Güzel.
Düşeceksin.
Hayır yetmedi.
Hayır çıkamadın.
Peki şunları alsam?
Yetmiyor. <laughs>
Hayır bu şarkı bölümü değil.
Hayır şarkı bölüm. Belki canım şarkı söylemek istiyor.
Ha girdim. Giremedim mi?
Ne yapacaksın?
Ha girdim canlar, çok güzel, mükemmeliz ya. İnanılmaz zor şartlarda girdim.
Hani su?
Şunu atabilir miyim? Su yok ama su var da yok gibi.
Su orada sadece bence.
Burada kartı bulmam lazım benim.
Kart kart. Nerede kart kart? Şu aralara bakalım.
Nasıl ya?
Şunların altına, üstüne, kenarına, köşesine nerede varsa rap yapacağım şimdi de.
Altına üstüne köşesine neredeyse kartını buldu da bıttırı bıttırı.
<laughs>
<laughs> Canlar buradan benim tekrar çıkmam lazım.
Aynen rap yapacağım birazdan ama nerede?
Burada hiçbir şey yok. Buraya boşa gelmişiz.
Nerede?
Manken abla korktum, vallahi korktum.
Neredesin? Neredesin kart? Neredesin?
Hayır kart burada yok. Ben buradan şöyle uçarım bak.
Şunun arkadan açılışı yok mu?
Abele!
Abeley mi?
Abele!
Hobeley'i geçtik, abeleye geçtik.
<laughs> Buralarda bir şey. Şunun altına şeye baktım ben.
Yok. Açmadık onu. Aa, sarı anahtar.
Ha sarı anahtar. Ama sarı kilidi görmedim ben hiçbir yerde, biliyor musun? Sen sarı kilit gördün mü?
Ben de görmedim.
Evin arkasında bir yerler mi var?
Bakacağız.
Şimdi aa buradan geçiş varmış canlar canlar.
Aa, burada giriş varmış.
Buradan geçiş varmış, biz burayı görememişiz.
Biz görmeyip içeriye uğraştığımız bu kaç tane çekmece dolap.
Hepsini aç.
Ya Wilson geliyor.
Ha geliyor. Wilson varmış ya.
Wilson, ay pardon Wilson. Keşke bu tarafa da merdiven koysaydım.
Wilson varmış. Ama nereye gitti? Ben Wilson yok diye sakin sakin oynuyordum.
Wilson merhaba merhaba.
Tam gitmiş.
Tam gitmiş o. Gitmiş o. Geliyor gibi. Sanki geliyor gibi.
Gelmiyor gelmiyor. Risk alacağım canlar. Var mı altlarda bir şey? Altlarda bir şey yok.
Hayır.
Buralarda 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 buralarda.
Ah dede ya geliyor.
Gelmiyor gelmiyor, sakinim sakin, gelmiyor.
Geliyor. Dolabı aç, dolabı aç, dolabı açmadın.
Nerede?
Dolabı, dolabı.
Ha şu dolapta mı? Ha bir şey yok. Burada.
Aç, aç çekmece var.
Ya burada da bir şey yok. Ben üstü falan yapmış ama niye yaptı belli değil canlar.
Aç çekmece var, çekmece var, çekmece var.
Hayır burada da yok.
Ya kart nerede dostum Wilson?
Dostum değilsin Wilson.
Dostum Wilson.
Dostum değilsin.
<laughs>
Hayır burada da yok.
Niye hiçbir yerde hiçbir şey yok?
Kartı nereden bulacağız biz?
Oh my goodness. Neden yok? Ya Wilson.
Bir şey söyleyeyim mi? Kart falan hiçbir yerde yok.
Burayı biz gezelim diye mi böyle kocaman kocaman yaptın? Bir yerde küvet, bir yerde şey.
Hayır bunun üstünde de yok. E nerede bunlar canlar? Hiçbir yerde bulamadık.
Yok. Başka oda yok mu girdiğimiz?
Şimdi buraya girdik.
Şuraya girdik.
Buraya girmedik.
Girmedik. Ah fıtı fıtı.
Aa, oraya girmeyeceğim bir dakika. Korkuyorum fıtı fıtı var mı diye. Önce şuraya bakacağım. Kart bulursa hiç o taraflar.
Şuraya, evet buraya bakmadık.
Bak buzdolabı sanmıştım. Buzdolabında da yok canlar. Burada da yok.
E bu ne?
Bunun üstüne dünyayı mı getireceğiz acaba?
Basınca patlıyoruz mu?
<laughs> Hayır mayın değil o.
<laughs> Basınca patlıyoruz mu?
<laughs> Burada fıtı fıtı var mı? Yok gibi.
Yok.
Bir anda çıkmazsa.
Ay hayır.
Ha kart buradaymış canlar. Tamam kartı aldık. Bu bölüm bitirdik. Hayır Wilson gelmesin, Wilson gelmesin.
Ay, niye atlıyorsun?
Kart ya bu bölümde bu kadar mı sadece? Kartı bulmak için mi uğraştık?
Ya var ya Wilson gelme. Bir kere gördük herhalde, kovaladı gitti.
Giriyorum. Açılmayan kapı yapmışlar yine.
Giremiyorsun.
Niye açılmıyorsun dostum?
Açılır mısın lütfen?
Açılmayan kapı yapmışlar canlar. Açıldı, açıldı.
Woo, evet.
Sanırım Bodrum bölümüne girdim.
Girdik.
Bodrum başladı canlar.
<laughs>
Bodrum'a geldik. Sanırım Burası ona benziyor diyordum.
Bu ne?
Benzemiyormuş. Burası da bir garip. Nereye çıkacağım?
Yukarıya gideceğiz, aşağı ineceğiz.
O araya düşsem kesinlikle çıkamam. Canlar ben yok yok düşersem çıkamam canlar ben buradan.
He, sen bir düş de bak bakayım nasıl çıkıyor.
Şimdi bizim burada levye bulmamız lazım. Peki levyeyi nereden bulacağız?
Oh my god.
İki tane kapı var.
Bir yerden gireceğiz. Bir yerden başlamamız lazım. Aa, domates.
Domates şeyi ekmiş bodruma. Bunların arkasında bir şey var mı?
Arkasında var mı?
Hayır, arkasında bir şey yok.
Yok. Ya bu Wilson kendi kendine böyle tablolar koyup sanki günlük güneşlikmiş gibi gösteriyor.
Değil mi? İçeride levye var.
Aa evet.
Hayır, ben bunların üstüne nasıl çıkacağım?
Çıkamazsın ki. Orada da şey var.
Aa, orayı açmam lazım.
Nasıl açacağız?
Çıkamam.
O kütükler.
Nasıl açacağım?
Şunu mu indireceğiz?
Şurayı mı?
Bunu mu indireceğiz?
Hayır.
Tut.
Buraya fırlatacak bir şey bulmam lazım. O çok yukarıda.
İyi de hiçbir şey yok ki.
Modda hiçbir şey yok değil mi alıp atabileceğim?
Aynen, ne yapacağız? Alınıyor mu?
Hayır, alınmıyor.
Bak dumbbell gibi bir şey vardı orada.
Alsam da atamam onu, çok ağırdır canlar.
<laughs> Diyerek.
Modun içine bilerek mi şey koymamışlar?
Masın diye.
Yani atacak bir şey bulamadık modun içinde.
Diğer moda geçelim. Oradan birkaç bir şey alıp.
Oradan.
Aa, bunun altında ne var?
Şunun ayağını sökebiliyor muyum?
Ayağı mı o?
Ayağı sanırım. Ayağı mısın?
Ayağı mı? Ayak mısın?
Ayak mısın sen?
Ayaksan ses ver.
Ayak.
<laughs> Ayak.
Bunun içinde atacak bir şey var mı?
Şu yandaki şeyi atabiliyor muyuz?
Ya benim oraya bir şey atmam lazım. Şunları mı?
Hayır hayır, oradaki şey vardı ya, lamba. Şu lamba.
Aa, evet, çok güzel. Çok mantıklısın. Sen çok zekisin.
Aa, çok zekiyim, harikayım.
Atıyorum ama tutturamıyorum. Şöyle ayağa çarpsa.
Hadi hadi. Hayır ya.
Olmuyor mu?
Havada yakalıyoruz.
Olmayacak mı canlar ya?
Hadi olsundu.
Olsunmuştu.
Olmalıydı.
<laughs> Bu çok zor biliyor musun?
Olacaktı. Ya ay, ama ne atacağız ya?
Ben bunun üstüne çıkabiliyor muyum? Ben bunun üstüne çıkabiliyorsam üstüne çıkıp deneyeceğim. Veya şurada şeyler vardı. Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Lambanın üstüne mi çıkacağız? Ne geldi?
İlk Hello Neighbor oynadığımız zamanlarda yapmıştık.
Ne?
Şunu bir daha deniyorum canlar son kez.
Ne?
Oo!
Hayır ya.
Olmadı. Şurada hatırlıyor musun? Şunlar ışıklar.
Işıklar?
Şunlar yani pencere gibi yapmıştı.
Ha evet.
Bunları hatırlıyorsan ters yapıp geçiyorduk bunların üstünden.
Evet. Evet, evet, evet dostum.
Ya bunlar merdiven gibi kullanacağım canlar. Bak şöyle koyacağım.
Bakalım olacak mı? Nereye attın? Attıysan nereye gitti?
Yok oldu.
Eline aldığın şey nerede? Şu an elinde var ama gözükmüyor. <laughs>
Gözükmüyor canlar.
Ay biz çıktık mı?
Şunun üstüne.
Bir şeyin üstünde miyiz şu an?
Aynen şunun üstüne şeye basarak açmaya çalışıyorum. Açamadım.
Hayır aslında görünmeyen ama attığın bir şey var orada.
Aynen. Bak şuradan.
Bak üstündesin şu an.
Açacağım. Açacağım.
Hadi. Hadi ya hadi.
Hadi ucundayım.
Ya çok yaklaştık ama düştük ya.
Ya dostum. Hayır. Şunu şöyle yine yapsam. Yıksam şöyle. Aa, çok güzel. Mükemmel yıktım.
Yık geç. Aa, çok çok mükemmel yıktın.
Hayır. Biraz böyle. Biraz şöyle koyup. Bak mükemmel yıkıyorum. Ana.
Hayır yıkıldı zaten. Duvara çarpıyor. Yıkılmış hali o.
Yıkıldı mı? Hayır, yıkılmadı. Yıkılmadım.
Yıkılmadım. Ayaktayım diyor da yıkamıyoruz.
Niye? Ha, yıkıldım.
Heh.
Yıkıldım. Şöyle tırmanacağım.
Çok güzel. Çok güzel.
Tırmanıyoruz mu biz şimdi?
Aynen tırmanıyorum.
Neresi çok güzel ya, tırmanamıyoruz şu an.
Biraz önce nasıl tırmanmıştık?
Orada bence diğeri vardı.
Ay gördü. Bir dakika.
Ah.
Açılıyordu canlar.
Evet. Hayır, o şey kapağına dokunuyorsun.
Şöyle olacak mı?
Evet. Evet.
Oldu.
Ah.
Oldu. Çok güzel.
Huh.
Çok zorlandık canlar ya. Alalım şunu, çıkalım artık, bitirelim. Bu nasıl bir moddur ya?
Ya evet, bu ne ya?
Bu nedir ya?
Bu ne dur ne dur ne dur. Yamuldu.
<laughs> Şimdi buradan devam var mı?
Evet tamam.
Devamını merak ediyorum. Varsa o da bir sonraki bölümde gelecek.
Daha ilerisi de mi var?
Bilmiyorum, olabilir. Eğer ikinci bölüm varsa şu an Bodrum'a geçtik. İkinci bölüm varsa onda oynayacağız. Giriyorum.
Gir hadi gidiyoruz.
Girdim. Aa, buraya geldik. Oo.
Oo, eve bak.
Canlar, ikinci bölümü bayağı güzel gözüküyor. Ya bilmiyorum. Wilson varsa, keyifliyse gelebilir.
Evet ama çok güzel görünüyor. Bence de ilk evi beğenmemiştim ama bu ev süper.
Burası güzel. Süpermiş.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.